Aşkım, koca ekibin başıyım ben. Seyirciler dışarıda bekliyor. Kaos burası. Vallahi anlatamam.
Derneğe aidatını ödemeyen adamdan ekip başı yaparsan olacağı bu zaten.
Nasıl konuşuyorsun? Allah!
O ne lan?
Hop! Ekip başı Necdet, nereye?
Hello, Blue Beach Hotel guests. Now, we serve you first of the all-day activities, focusing on Anatolian culture. Here comes Milas Adult Education Center and Kerimoğlu Dances Show!
Kim lan bu? Necdet abi nerede?
Sokarım lan Necdet abinin oyununa bak.
Herkesi de kafasından vuruyor pezevenk ya. Bir şeyler yapmam gerek. Yoksa otelde insan kalmayacak.
<laughs> Gelişine acayip oturuverdi yalnız.
Ulan ben neler çekiyorum lan sabahtan beri, ne gülüyorsun?
Ya tamam abi sen ne sinirlenip durun ya. Şuradan bizim lojmana gidelim. Hem ortalık sakinleşir, sabahına da siz çıkarsınız. Yürü. Şuradan. Abi kusura bakmayın, içerisi biraz folofoş da bizim evliyerde çapkınlık yaptırır.
Önemli değil birader, sabah edelim de.
Buyur abi.
Oo. Oo.
Oğlum salmayın kendinizi bu kadar ya.
Abi yemin edip durun benim değil. Evliyanın pislikleri. Adam yiyor, içiyor, at gibi ortalığa sıçıyor.
Yemin ediyorum hasta olursunuz. Yanaklarınız çöker. Bak benim bir arkadaşım bulaştı böyle işlere. En son frengiden öldü gitti be.
Ne deyip durun abi sen?
Ya sen şaka mı zannediyorsun bu işleri Mustafa?
Bırak Mustafa'yı da işine bak. Arabanın anahtarlarını ver, sabah gidiyoruz buradan.
Lastikler.
Otelden bir çıkalım, düşünürüz.